Acaba Suriye'nin Fatihi Bahçeli mi diye de dedim. Çünkü eğer Erdoğan deniliyorsa Bahçeli de Öcalan çıkışı yaptı. O kadar tepkiye rağmen, farklı tepkilere rağmen.
Ha, yani Suriye'yi rejimi P Y D indirmedi. Yani H T Ş indirdi.
Evet.
Evet. Ne diyorsunuz yani özetle bu görüşlere?
Şimdi şimdi biraz önce söyledi ya işte. Şimdi ekonomi kötü. Şimdi Türkiye'de A K P'nin yaptığı dış, dış kriz alıp işte onu kullanmak vesaire. Her gün bir gündem belirliyor. Şimdi Şam'da cuma namazı kılacağız diyen Davutoğlu'ydu. E, onun ahdini yerine getirdiler. Geçen Davutoğlu ikimizin başarısı diye bir de çıkıp böyle yüzsüz yüzsüz bunu anlattı. Şimdi yani şöyle, Türkiye'nin başarısına, Türkiye'nin gücüne e, sevinmeyen veya bunu kıskanan e, bir Türk yurttaşı olamaz. Yani hepimiz seviniriz hiç kuşkusuz ama gerçek bu mu? Ona bakalım. Bakalım kimler seviniyor bu işe, kimler üzülüyor. Şimdi eş başkanı B O P, Büyük Orta Doğu Projesi'nin veya Bölünmüş Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı İspanya ile birlikte biziz diye Sayın Cumhurbaşkanı o zaman Başbakanı böyle bir açıklama yapmıştı ama İspanya'yı hiç göremiyoruz bu e, B O P eş başkanlığını ilan etmişti o da. Başbakanın hattını hatırlamıyorum da. Şimdi bu ne?
Zapatero. Juan Carlos Zapatero.
Evet, Zapatero. Şimdi baktığımızda siz de hoş geldiniz Erdem Şimşek kardeşim. Şimdi buradan baktığımızda İsrail çok seviniyor. E, haklı. İsrail büyük bir beladan kurtardı. Yani Baas rejiminden, Esad'dan.
Büyük İsrail hedefi de var.
Evet, şimdi İsrail, İsrail'in sevinmesi çok normal. E, bölücü P K K'istan, yani terör, Kür, Kürdistan adıyla bir terör devleti ve İsrail'in peyki olacak olmasını hayal edenler de çok sevindi. Tamam, o da normal. E, efendim Amerika sevindi, o da normal. Şimdi İran'la Rusya belli bir menfaat karşılığı anlaşmışlardır. Onlar da içten içe seviniyor olabilirler. Peki biz burada niye seviniyoruz? Bunun cevabını verseler, böyle bize anlatsalar, hani Bilal'e anlatır gibi, biz de anlasak, biz de birlikte sevinsek hakikaten mutlu oluruz. Ama e, aynı karede düşman addettikleriniz aynı şeye seviniyor da siz de aynı şeye seviniyorsanız burada bir gariplik yok mu? İzleyicilerimiz bunu takdir etsinler. Yani e, bir iktidar düşmanlığı, işte böyle e, işte M H P'yi kıskanıyor, A K P'yi, Cumhur İttifakı'nı kıskanıyor anlayışıyla değil de veya kör taraftarlıkla değil de.
Yani İsrail beğeniyor, seviniyorsa Türkiye niye seviniyor mu demek istiyorsunuz?
Evet, şimdi İsrail seviniyorsa, Kürdistan'ı kurmayı arzu edenler seviniyorsa, Türkiye'nin teröre karşı kurmuş olduğu e, tampon bölgenin olmasını istemeyen D E M, H D P, P K K uzantıları, yandaşları bugün mecliste açıklama yapıp buna e, karşı, Türkiye'nin menfaatlerine karşı e, e, tavır alıp e, bu gelişmelere seviniyorlarsa Türkiye niye seviniyor? E, burada bir gariplik var. Türkiye'nin sevinmesi e, eğer şöyle bir şeyse, yani verilmiş olan sözleri yeniden Amerika ile bir iş tutma, onların menfaatlerine, onların güvenliklerine karşı geçmişte verilen sözlerin yerine getirilmesine maskeleme, işte fethettik, bayrak astık, Halep'e bayrak astık. Trabzonspor da açtı e, şeye, Halep'e bayrak. Ne yapalım şimdi? Trabzonspor orayı fethetmiş mi oldu yani? Yani böyle böyle hamasetlerle insanları kandırmak yerine daha rasyonel ne oldu ne bittiğini Türk milletine anlatsalar, bize de anlatsalar, biz de anlayıp biz de sevinsek. Şimdi Amerika'nın sevinme sebeplerine baktığımızda e adam bir proje ortaya koymuş, o gerçekleşiyor, ona seviniyor. İsrail baş belası Esad'ı devirdiğine, yani zaten İsrail'in en büyük baş belaları Irak Es- Saddam'dı, Libya Kaddafi'ydi, bir de Esad'tı.
Golan Tepelerini bir yandan almaya da bak.
Bakın Esad, Saddam, Libya devlet başkanı Kaddafi insan haklarına riayet ediyordu, etmiyordu ya girersek bizim işbirliği yaptığımız Amerika insan haklarının baş düşmanı. Biz işbirliği yaptığımız, dolaylı işbirliği yapmış olduğumuz NATO'dan dolayı İsrail insan, insanlığın baş düşmanı. Geç Rusya'ya, geç İran'a, hiçbirinde ne insan hakkı, ne demokrasi, ne hukuk, hiçbir şey yok. Demek ki e, burada Esad'ı bununla suçlayarak ülkeyi işgal etmek, taarruz etmek, bunlar işin bahanesi. İşin bahanesini buldular, işte gerçekleştirdi. Şimdi bakıyorsunuz on beş senedir bir savaş var. Yani <laughs> üç günde H T Ş diye ne bir örgüt belli değil de H T Ş diye bir örgüt üç günde havaya Kalaşnikovlarla ateş ede ede indiler şeye. Üç gün ya.
Halep, evet, Hama, Humus, sonra da Şam.
Yani, yani çok komik değil mi yani, böyle bir savaş olur mu? Havaya ateş ederek indiler. Şimdi düğün konvoyu gibi aynen öyle.
Düğün konvoyu gibi.
E şimdi adı olan olan sözde ne oranın başkanı mı olacak, devlet başkanı ne olacaksa, yani Golan Tepelerinde doğan ve kendi memleketinin işgal edilmesine karşı İsrail'e tehlikeli bulmayıp İran ve işte farklı şeyleri tehlikeli bulup onlara
Colani.
Hizbullah.
karşı he? Hizbullah.
Hizbullah ve İran diyor.
Yani hakikaten insan böyle akıl tutulması yaşıyor. Yani bunların hepsini bir denklem haline getirmek çok zor. E, bir, bu ortada bir kandırmaca var. Yani bir oyalamaca var.
Kimi oyalıyorlar?
Bir maskeleme var. Ya bir kere biz kesin oyalanıyoruz. Yani kandırılıyoruz.
Türk milleti. Hı.
Çünkü bize hep böyle satılıyor. Ee, yani biz mesela emeklerin durumu ne olacak diyorsun. Ezan susmaz. E, efendim işte asgari ücret zamanı geldi. Yani on yedi bin lira ne olacak? Bayrak inmez. E, yani Ya işte işçinin hakkı verin. Sen bayrağa mı karşısın? Vatan haini misin? Böyle bir keşmekeşin içerisinde e, bu olan, olan biteni an, anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi Bafra'da çok sevdiğim bir dostum, ülküdaşım bu gelirken beni aradı. Ya dedi, hani biz seviniyoruz dedi hakikaten, yani saflığımı maruz gör dedi. Yani ne olup bitiyor Suriye'de? Yani sevincimiz doğru mu? Sen niye seviniyorsun dedim. E, e ne bileyim öyle diyorlar dedi, işte bayrak asıldı.
Sevin diyorlar, seviniyoruz mu diyor.
He, yani aynen öyle oldu. Yani hani şey vardı ya, bir Türk filmi vardı, gazozuma bilmem ne kattı diye.
Evet.
Herhalde bütün şebeke sularına bir şey kattılar. Yani niye seviniyorsunuz birader, söyleyin Allah aşkına, biz de sevelim. Bilmiyorum bizim Ramazan seviniyor mu? Biraz sonra belki onun da, yani son günlerde çok beraber olamadık.
Tabii. E, görüşü tabii dış, dışarıda, yurt dışından da takip etmiştir gündemi.
O Fransa'daydı, ben Almanya'daydım. Evet, dışarıdan çok komik geliyor yani, ben size söyleyeyim.
Ramazan Bey'e de geçeceğim. Tabii orada böyle gündemler olmadığı için e, sonrasında da Erdal Bey'i tabii bölgeyi bilen biri olarak da geçeceğim.
Evet, evet, evet. Ha şeyler, yani Türkiye şuna bir tek sevinebilir. Sevinebileceğimiz bir şey var. Şu kaçak göçmenler var ya, onlar gider mi diye. Ama gitmez ki.
Ha, orada da bazı soru işaretleri var işte.
Git, bak gitmez niye biliyor musun?
Niye gitsin diye diyen, diyenler var.
Şimdi Almanya'dan geldim, Berlin'deydim.
Hı hı.
Bir küçük İstanbul Berlin. Buradan da Berlin'deki arkadaşlarımıza çok selamlar olsun. Yani kimsenin bu tarafa dönmeye niyeti yok. Alman pasaportunu alıyor. <laughs> altı ay burada, üç ay orada böyle. E, dönmeyin. Ya nasıl dönelim diyor ya, burada düzen kurduk güzel diyor. E şimdi yani e, Suriyeliler için e, Türkiye bir Almanya. Yani adam şimdi gidecek şeye, yani Tunç devrine dönecek. Ya Tunç devrine gönüllü kim döner? Zaten dikkat ederseniz hükümet gönüllü ve gururlu mu? Acayip de bir şey yapıyorlar. Yani yani
Onurlu.
onurlu, gururlu ve onurlu. Yani <clears throat> he, nasıl olacaksa onun da bir onu da bir anlamamız lazım.
Gönüllü ve onurlu dönüş.
Dolayısıyla bizim tek sevinebileceğimiz şey şu. Onlar beş milyon diyor. Bizim Ümit Hoca on üç milyon diyor. E, genel anlamda da on milyon deniyor. Ama bunun tabii beş milyonu Suriyeli, diğerleri başka memleketliler. Bütün bunlara baktığımızda çok sevinebileceğimiz bir şey e, açıkçası göremiyorum.
Göremiyorum.